Chevrolet Cruze aracımın B R C L P G regülatörünü sökeceğim. Şurada regülatörü tutan bir tane vida var. Bu metalle tutturmuşlar. Sonra şu antifriz giriş çıkış boruları, şu gaz girişi, gaz çıkışı, şu soketi. Soket de şurada bir tane bilmiyorum, şurada bir tane tırnak var. Bunu ittirince çıkıyor. Şöyle. Yani düz bir tornavidayla daha kolay olacak. Şu an tek elle yapamıyorum. İşte şuradan havalandırma borusu var. O çekince çıkıyor zaten direkt. Şunlar kıstırmalı, kelepçeli. Şunlar da aynı şekilde sökmeye başlıyorum. Şu şuradaki on numara anahtar. Gerçi o değişebilir ya montaj yapan ustaya göre. Şu on dört numarayla açılıyor. Soketi çıkardım. Gaz giriş kablosunu çıkardım. Şimdi şu gaz kesicinin bağlandığı vidayı ayıracağım. Sonra bir de bunu şunu söktük mü sadece hortumlar kalıyor. Şu hava hortumunu şöyle çeke çeke çıkarıyoruz. Bu da gaz çıkış hortumu. Kelepçesini çözdük. Çektik. Tamamdır. Yani bunu buraya bağlamak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama yer olmadığı için herhalde bu şekilde yapmışlar. Gaz kesicinin de bağlantısını kestik. Sadece şimdi regülatöre giren çıkan su hortumları kaldı. Evet, regülatörü söktüm, eve getirdim. Şu giriş çıkış hortumlarını arabanın üstündeyken sökmesi biraz zor oldu. Sekmanları ters tarafta duruyordu. O yüzden ee, buradan çıkış şöyle e, L şeklinde boruları var. Şuradaki somunu söküp hatta gevşetince üzerinde şöyle bir metal parça var, o çıkıyor. Borular da daha kolay bir şekilde sökülebiliyor. O şekilde söktüm arabanın üzerinden. Regülatörü temizleyip yenileyince O başlıkları da değiştireceğim zaten. Montaj esnasında göreceğiz. Önce şu vidaları söküyoruz. E, tornavidası buna uygun ucu olmayanlar için alyanla da sökülebiliyor. Bu şekilde hepsini sırayla sökeceğim. Tam ortanın içinde bir kalın yay var. O sebeple son iki vidayı sökerken üstten bir elle destekleyerek dengeli bir şekilde sökerseniz dikkatli daha iyi olur. Bu şekilde çıkarıyoruz. Denmiş ki şu mekanizma zor hareket ediyor. Şurada bir contası daha var. Şunun altında da var. Bunları da değiştireceğim. yedi numara lokmayla şu vidaları, somunları sökeceğiz. Şimdi alt kısmındaki vidaları aynı şekilde söküyorum. Bu da su kanallarının olduğu alan. Su kanallarının içi de bu şekilde çıktı. Bayağı bir kararmış. Hepsini temizleyeceğim inşallah. yedi numara lokmayla yine şu ve diğer dört köşedeki somunları, vidaları pardon sökeceğim. Şuradaki iki somunu da söktüm. Bu gaz çıkış hortumu buradaydı. Şu da üzerinde onu tutuyordu. Vidaları sökünce bu ve sonrasında bu alındı. Bu arada biraz önce yanlış söyledim. Şurası su değil, gazın dolaştığı alan sanırım. Su alanı burası. Yani içinin açıldığı alan burası. Su giriş çıkışları şurada.
Kayıt cihazında bir sorun vardı. Sonunda pilinin bittiğini fark etti. Yeni bir pil taktı. Böylece cihaz kullanıma hazırdı. Kitap
Gitmiyor.
Işık karamadık aşkım.
Aşkım yardım ediver.
defterim de yanımda.
Bütün parçaları tek tek temizledim. Bu regülatörün gövdesi. Şimdi kuruması için bıraktım. Hortum, vidalar, <clears throat> gaz girişindeki somun filtreli, üstteki kapak, alttaki kapak, bunlar simsiyahtı. Su girişinin kapağı. Şimdi diğer contaları da şöyle söktüm. Sadece diyaframın şuradaki vidayı söküp değiştirmesi kaldı. Sonra toplayacağım. Yay burada. Temizlerken motor temizleyici vardı, onu kullandım. Bir de tiner kullandım. İşte sulu boya fırçası, tel fırça, bıçak, bunları temizledim, kazıdım. Hepsi güzelce kuruduktan sonra da toplamaya geçeceğim. Evet, aldığım tamir takımı burada. Contaları, diyaframı. Burada da hangi parça nereye gelecek şekilleri var. Şimdi sırayla yerleştireceğiz. Önce alt kapağı kapatacağım. Şöyle, şu şekilde. Şunlar da vidaları, vidalarını sıkacağım. Şu somunu çıkarıyoruz. Pul var. Pulu çıkarıyoruz. Bunu çıkarıyoruz. Diyaframı çıkarıyoruz. Şimdi yeni diyaframı aynı şekilde koyuyoruz.
Bitti mi?
Kırıyoruz. <clears throat> İşlemi tamamladım. Şimdi yaptıklarımı hemen hızlıca anlatayım. Şu dirsekleri değiştirdim. Bunları sökmek için şu somunu sökmek gerekiyor. Onu söktünüz mü şu metal parça çıkıyor ve dirsekler sağa sola oynatıp çıkarabiliyorsunuz. Ee, arabanın üstündekiler plastikti. Bunların ucuna gelen giriş çıkış antifriz giriş çıkış hortumlarının kelepçeleri ters durduğu için ben bunu söktüm arabanın üzerindeyken. Kelepçelerle birlikte hortumlar arabada kaldı. Ee, üstte bunun altında bir conta var. Bir de diyafram var. Bir de enişte küçük bir conta var. Toplam üç tane bunun içinden. Bir de şurada var. Şurada. Onu değiştirdim. Şunun yine içinde bir tane conta var. Onu değiştirdim. Bunu sökmek için de şu iki somunu sökmek gerekiyor. Yine burada şu kapağın arkasında siyah bir conta var. Onu değiştirdik. Altta yine bu kapağın altında bir conta var. Onu değiştirdik. Hepsini temizledim. Dikkat edilmesi gerekenler, bu kapağı takarken şuradaki iki somun sıkılı olursa eğer kapak yerine girmiyor. Somunlar şu alttan çıktığı için. Şuradaki görünüyordur. Evet, şöyle şuradaki. Ona dikkat edelim. Diyafram yerini tutturması zor olmadı. Onun için bu işin ustasının yaptığı bir video var. Onu da gerekirse link olarak koyarım. Temizledik içini dışını güzelce, bütün contaları değiştirdik. Umarım faydalı olur. Şimdi L P G'nin sigortasını taktım. L P G'ye geçerken stop edebilir. Çünkü regülatörde gaz yoktu. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Evet, stop etti. Bir daha marş yapacağız. Evet, şimdi L P G'ye geçti. Su giriş çıkışında herhangi bir kaçak var mı diye bakıyorum da yok. Gayet iyi. İşlem tamam.